Merhaba arkadaşlar. dokuz Şubat iki bin yirmi bir Salı Kocaeli altılı ganyan tahmini paylaşacağım. İlk iki ayak çok karışık. Sıralamam: birinci ayak beş, bir, on, iki, üç, dört, on bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, dokuz, on ikiyi ilave edebilir. İkinci ayak dokuz, on iki, beş, bir, dört, iki, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on bir, on üç, on, altı, on dördü ilave edebilir. Üçüncü ayak sekiz, beş, üç. Bu üç at yeterli. Dördüncü ayak beş numara King of the Fire Gökhan Gökçe ile tek olur. Dördüncü ayakta beş numara King of the Fire tekimizdir. Beşinci ayak üç numara Nia Tolga Yıldız'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta üç numara Nia'yı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar bir, iki, dört, beşi ilave edebilir. Son ayak dokuz numara Milyoner Mertcan Çelik'le tek olur. Son ayakta da dokuz numara Milyoner tekimizdir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak beş, bir, on, iki, üç, dört, on bir. İkinci ayak dokuz, on iki, beş, bir, dört, iki, üç. Üçüncü ayak sekiz, beş, üç. Bu üç at yeterli. Dördüncü ayak beş numara King of the Fire tek. Beşinci ayak üç numara Nia tek. Son ayakta da dokuz numara Milyoner tek. Kocaeli altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.